Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Arıkbaşı'na. Evet, Arıkbaşı'na hoş geldik.
Hoş bulduk.
Bakalım nasıl bir yerle karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, Arıkbaşı'ndayız. Evet, sağ taraf, şu taraf İzmir'e gidiyor. Şu yol Bayındır'a gidiyor. Evet, İzmir istikametinden Bayındır Ödemiş'e giderken hemen sola dönüş yaptık. Merkezi noktadayız. Kahveler var arkadaşlar, büfe var. Kafe gibi yerler var. Şimdi biz arka taraflara doğru ilerleyeceğiz. Kasabı var. Ümit Kasap. İlerleyeceğiz. Şurada marketleri var arkadaşlar. Ana cadde üzerinde arabamızı park ettik şurada. Şimdi sokak aralarına doğru gireceğiz bakalım. Bir dolaşalım. Sonra da bize bilgi verecek insan bulursak sohbet edeceğiz. Burası meydanı. Evet arkadaşlar, arka sokaklara girdiğinizde son derece tenha, yüksek yüksek duvarlı evler, sessiz, sakin, tam dinlenmek için ortamı çok nefis. Evet, tek katlı evlere bayılıyorum ben. Allah yaşayanın içine sindirsin. Sağlı sollu genellikle tek katlı evler var. Onları gördükçe bir kendimden geçiyorum. Tabii ki iki katlı evler de var aralarda ama benim en çok sevdiğim tek katlı evlerdir. Hayranlığım onlara. Evet, Arıkbaşı Köyü Kafkas Derneği'ymiş. Burası, hemen arkası da cami. Evet, köyün arkası da. Ve atıl durumda bir ev. Eve bayıldım. Ben bu eve bayıldım diyebilirim. Bahçesi çok güzel. Şu evi azıcık bir bakımı yapılsa tam yaşanacak yer. Nefis.
Evet, burası böyle. Gayet güzel. Sadece bir motorda iki tane genç geçti. Buralar o kadar sakin. Evet, köyün her bir tarafı ya da mahallenin, ağzımız alışmış köy demeye arkadaşlar. Her bir tarafı ayrı bir güzel. Şurada zeytinlikler var. Yine evler de var tabii. Sanıyorum son ev şu olsa gerek. Sonrası da ve bir parka geldik. Evet, şöyle güzel bir alan. Evet arkadaşlar, her gittiğimiz yerde şöyle kocaman boş alanlar var. Geniş alanlar. Buralarda evler genellikle tek kat, iki katlı olan var tabii ki. Bir tane, iki tane aralarda ama genellikle tek katlı evler. Oldukça da sevimli bir görüntüsü var arkadaşlar buranın. Sokakları sık evlerle dolu ama hepsinin bahçesi var arkadaşlar. Hepsi bahçeli evler. Hakikaten çok hoşuma gitti burası. Daha önce uğradık buraya ama bu kadar detaylı gezmedik. Ara sokaklarını, evleri gezip görmedik. Çok güzel yerler. Burası hayran kaldığım köylerden ya da mahallelerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, Arıkbaşı'nda hemen girişte yani Ödemiş Bayındır'a giderken hemen sola döndüğünüzde direkt kahvenin yanında bir işletme var. İşletmecisi bir bayan. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim nedir?
İsmim Kıymet.
Kıymet Hanım.
Buyurun.
Ne yapıyoruz burada?
Şimdi çiğ börek, gözleme, mantı, çerkez mantısı, çerkez haluşu diyoruz bunlara biz.
Tatarlar Tatar böreği der, su böreği derler.
Evet.
Biz halüj diyoruz. Böyle işte çalışır.
Ne diyorsunuz?
Halüj.
Halüş.
Çerkezlerin halüjü.
Ha, tamam.
Çerkezler halüj derler.
Ha.
Biz çiğ börek diyorlar. Genelde çoğu insan bilmeyenler.
Evet.
Böyle çalışıyor.
Bunları yapıp satıyorsunuz.
Evet, evet.
Hayırlı işleriniz olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman bekleriz. Buyurun gelin.
Bol müşteriniz olsun. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Evet arkadaşlar, geldik Arıkbaşı'na demiştik. Arıkbaşı'nda bize bilgi verecek bir insan aradık. Evet, sağ olsun bilgi veririm dedi. İsim nedir?
Kazım ben.
Kazım Bey bize bu köyle ilgili, bu mahalleyle ilgili bilgi aktaracak. Evet, dinliyoruz sizi.
1864 yılında Sovyetlerden gelen bir Çerkez köyü. Kafkasya'dan gelen bir Çerkez köyü.
Kafkasya'dan gelen
Kuruluş itibariyle tabii biz daha önce de başka yerlere uğranıp sonra buraya gelebildi.
bir Çerkez grup buraya geldi.
Geldi, yerleşti. Burayı yurt edindi. Öylelikle bu köy kurulmuş oldu.
1800'lü yıllarda kuruldu. 64 gibi.
1864-1865'li yıllarda, evet. Köyün geçimi çiftçilik ama şu da bir gerçek. Türkiye'de bu köyde nüfus oranına vurursam bu köydeki kadar emekli olan köy yoktur.
Köylerimizin çoğu emekli köyü oldu.
Yani bu eskiden kafası çalışan bazı kişilerin yardımıyla köyümüzde, yani civara bakarsan belki Türkiye genelinde en çok emeklinin yaşadığı bir köy.
Evet.
Geçimi hayvancılık pek kalmadı. Ziraat var biraz, işte zeytincilik var.
Evet.
Bununla geçiniyor gidiyor.
Evet, anladım. Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağlık ocağı vardır muhtemelen diye düşünüyorum.
Sağlık ocağı 1,5 kilometre aşağıda sağlık ocağı var.
Çırpı mı?
Çırpı'da.
Ha, Çırpı'ya gidiyorsunuz.
Çırpı'ya bağlı sağlık olarak, evet.
Çırpı zaten hemen karşıda.
Hı hı.
Anladım. Çırpı'ya bağlı olarak sağlık ocağımızı götürüyoruz.
Okul.
Okulumuz var mı?
Okulumuzda vardı, köy okulu vardı, kapandı. Çırpı artı Bayındır'a gidiyor öğrencilerimiz.
Ha, öğrenciler taşıma usulü tamamdır.
Taşıma usulü Çırpı.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun. Hayırlı günler olsun. Köyün girişinde böyle bir çeşme mevcut arkadaşlar. Kafkas giyimli at üzerinde biri var. Hasan İrdam hayratıdır demiş çeşmede. Evet. Şöyle bir çeşme.
Çeşmeyi kullanan açık unutmuş. Kapattık. Yani şöyle bir çeşme yapılmış. Evet, <clears throat> bu da çeşmenin caddeden görünüş kısmı. Çok güzel yapılmış arkadaşlar. Çok hoş. Yapanın eline emeğine sağlık. Ve hayratlarını da Allah kabul etsin. Evet, oldukça eski bir köymüş. Anlatıldığı üzere. Ama çok güzel. Hakikaten tam dinlenmek için. Ana cadde üzeri ne kadar kalabalık ve şaşalıysa arka sokakları da bir o kadar sessiz, sakin, tertemiz. Oldukça da temiz bir köy. Evet, insanları da çok güzel. Hemen görür görmez hoş geldiniz dediler güler yüzle. Böyle ortamı da güzel, insanı da güzel. Evet, şöyle bana çok sevimli gelen bir ortam gördüm. Böyle ortamları çok ayrı seviyorum, ayrı etkiliyor beni. Özel bir doğallığı var. Böyle bir şey hissettiriyor bana. Evet arkadaşlar, şu anda adımla özdeş bir yoldayız. Sevgi Yolu Sokağı. <laughs>
Sevgi ismi güzel.
Evet. Benim yolum burası. Evet, burada yine meyve ağaçlarının olduğu bir bahçedeyiz. Bahçeye geldik. Gördüğünüz gibi arabalar var, ağaçlar var, evler var. Nadiren insanlarla karşılaşıyoruz, konuşuyoruz. Çoğunlukla çekilmek istemedikleri için sadece hoş sohbet yapıp çıkıyoruz.
Ama çok güzel bir köy.
Evet, çok güzel. Köyü de çok güzel.
İnsanları
İnsanı ayrı bir güzel.
sıcak.
Evet, çok sıcaklar. Evet, şurada yeni bir ev yapılmış ya da onarım yapılmış. Şurada atıl durumda bir ev var. Evet. Burası güzel. Biz hakikaten sevdik buraları. Evet, biz yollarda yürümeye devam. Bizim ahali önde yürüyor arkadaşlar. Yakaladım.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Evet ablacığım. Duymadı ablam beni. Yakalandınız. Necla ablacığım sen de yakalandın. <laughs> Teşekkür ederiz. Ve geldik en son noktaya. Bundan sonrası oldukça boş araziler var. Hemen sağ tarafta yine birkaç ev var. Şöyle bahçeli birkaç ev daha var ama diğer taraflar tamamıyla boş arazi ve dağa doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, şurada güzel bir ortam kurulmuş. Çok keyifli bir yer. Evet, sağımız tamamıyla zeytinlik arkadaşlar. Büyük bir alan. Hemen solumuzda bir ev var. Küçük bir bahçesi diyecektim ama onun da büyük bir bahçesi var. Burada genellikle bahçeler büyük. Evet, zeytinler kararmış, kimisi kararmış, kimisi yeşil. Yollara dökülmüş. Ve yine güzel bir alana çıktık. Şurası geniş bir yer. Hakikaten keyifli buralar. Çok beğendim. Burada hakikaten çok keyifle yaşanır. Çok güzel bir yer. Evet. Taş duvarlar ve taş evler karşımıza çıkıyor zaman zaman. Kimi sokaklar böyle dar. Çok eski bir yerleşim yeri olmasından kaynaklı olsa gerek. Şöyle dar bir yolu bile var arkadaşlar. Ama bahçeler harika.
Bütün evler büyük bahçeli.
Evet, büyük bahçeli evler.
Dediğim gibi her zaman
Çok eski kurulum yeriymiş zaten. 1800'lerde.
Allah yaşayanların da içine sindirsin. Her isteyene de Allah nasip etsin inşallah. Ay minicik bir kedi. Ay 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 gördü geliyor ay. Sen acıktın da mı geldin? Sen çok mu acıktın da geldin? Evet arkadaşlar, burası böyle şurada yenilenmiş büyük bir kapı ve hemen yanında yine atıl durumda bir bina mevcut arkadaşlar. Akıbeti nedir bilmiyoruz ama atıl durumda şöyle bir görüntü. Üzücü tabii. Çok da güzel. Onarılsa çok da güzel olur.